Selamlar arkadaşlar, ben İlayda'nız. Kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki belirli bir seviyeye ulaştığımızda nakit çekilişlerimiz olacak. Bunun için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ben kaybediyorum. Siz kaybetmeyin. Şu anda bir K'lık bir e, kredimiz, yani bakiyemiz mevcut. Annemle bir hasbihal ettik. <laughs> Dedi ki Sweet Bonanza Xmas'i oyna dedi. Bir dene dedi şansını dedi. Ondan sonra bir oyun daha önerdi ama ilk olarak bunu oynayacağım. Ee, Bonanza geçen oyunda beni biraz üzdü. Dınınıt. Ay sinek. Neyse arkadaşlar. Ee, bahis sekiz K. Evet, sekiz K ile başlayacağım. Bunun sesini de kapatmışım ölümüne. Beni duyun. Beni duyun. <laughs> Kimseyi duymayın falan gibi. Neyse. Ay burnum da akıyor. Biraz rahatsızım bu arada arkadaşlar ama asla video çekmekten ve kaybetmekten <laughs> vazgeçmem. Hızlı spin ister misin diye. He, isterim. Salak. Ne isteyeceğim hızlı spin? Bir bok verdiğin yok zaten. Sen de beni bitirme de diğer Sweet Bonanza gibi. Bakın arkadaşlar, yaz ayındayız. Belki kış diye verir ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada şu an bin, yani bir K'lık bir bakiyemiz var. sekiz yüz T L'lik. Sik. Aa, bakın ne yapacağım şimdi. bir K'lık bir bakiyemiz var. Ee, şu anda bahsi yükseltip de bir K'lık bir, e, şey alayım mı ya? Spin alayım mı ya? Free spin alayım mı? Anne. Anne. bir K'lık bir free spin alayım mı ya? Son bin K'm kaldı ama. bir K'm kaldı. Ama bitecek. Bir şey vermezse bitirecek beni. Sonra bana para vereceksin mi? <laughs> Verecekmiş. Hadi o zaman. Yapıyorum. Anneme güveniyorum. Anne. bin T L vereceksin değil mi? <laughs> Köpeğin olsun diyor. Neyse tamam. Alıyorum. Hazır mıyız? Ay git be dur. Ha, alıyorum, hazır mıyız? <laughs> Oh, I'm so sorry. Really. Okay. I'm ready. Go. Hoppa. Of. Korkuyorum. <laughs> Bakiyeye bakın. kırk kuruş. Ay.
Çok korkuyorum, bakamayacağım. Siz söylersiniz ne geldiğini. Durdurarak oynayayım mı birkaç tanesini ya da kendi oynasın ya. Şans neyse o ya. Korkuyorum anne, patladı bir şey. Ha. Ya bir şey yok. <gasps> Oha, bir tane kaldı ve hiçbir şey vermedim gerçekten. Şaka mı bu ya? Kumarın yüz karası İlayda. Kumarın yüz karasısın sen. Allah senin cezanı vermesin, tamam mı? Anne sana güvendim. Sana güvendim. bin T L'lik bakiyemi verdim. Bana verdiğini biliyor musun? iki yüz üç T L. iki yüz üç T L. T L bir de yani. bin T L'mi ver hemen geri. bin T L'mi ver. bin T L. <laughs> Neyse arkadaşlar durun ya. Ee, alırız onu da. Evet eminim. <laughs> Çok tatlısın da boşsun ya. Ya yüz x falan gelsin ya. yüz x falan gelsin ya. Biz geçen nasıl tutturduk o yüz x'i orada ya? X at X. yüz x. Yanlış yere gitti. Söylediklerim. Arkadaşlar ben şu bin T L'yi falan kurtarsaydık ya. üç doksan kredimiz kaldı yani. Tamam onu atarız. Kredi falan da yani. Ne gerek var bu kadar insanları üzmeye ya? Anneme güvendim resmen az önce. İnsan annesine de güvenemeyecekse. İnsan annesine de güvenemeyecekse. <laughs> Yok anne hiçbir şey vermiyor bu oyun ya. Sana güvendim ya. Bu videonun başlığı şey olsun mu? İlayda annesine güvendi ve kaybetti. Şu an kazandığınız ekranına bakıyorum. İçler acısı. Bu arada hala bakıyorum da gerçekten içler acısı. Anne bin T L'mi ver.
Anne bin T L'mi ver. Hayaleti oynuyor şu an. Anne ne zaman vereceksin? Efendim. Ha şu an yatmış kalkamazmış. Yarın <laughs> verecekmiş. Verirken de videoyu çekiyormuşum onu burada. Öyle paralarla. Neyse arkadaşlar gördünüz. Annenizi dinlemeyin. <laughs> Annenizi dinlerseniz sonunuz böyle olur. Kamu spotu. İlayda çıkıyor haberlerde. Kamu spotu. Annenizi dinlerseniz kaybedersiniz. Gerçekten içler acısı. Şu an ağlanacak halime gülüyorum. Ama olsun, ne yapalım, kazanmak da var, kaybetmek de var sonuçta. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu rezilliğimi gördüğünüz için de çok utanıyorum. Ama olsun ya. Hep kaybetmeyeceğiz ya. Bu arada ben geçen durup dururken en son ne kadarım kalmıştı ya? Yalan olmasın. Ee, üç yüz beş yüz T L falan kalmıştı. Ondan sonra şey, e, gittim Big Bass Bonanza'da şey aldım. Oyun aldım. Oyun derken yo oyun almadım. Kendi bana free spin verdi. Free spin'de de balıkçı amcalar böyle bir sürü patladı patladı. dört buçuk K verdi bir anda. Ama o video donduğu için tabii ki de onu yükleyemedim arkadaşlar. Sağlık olsun, ne yapalım. Yine oyunlara kısmet ya. <laughs> Üzmeyelim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi nakit çekilişlerimiz olacak. Eğer bunlara, e, katılmak, kazanmak istiyorsanız, benim gibi kaybetmek değil ki bu bir şans işi değil bu arada nakit çekilişleri <laughs> sonuç itibariyle. Katılıyorsun yani bir şekilde birine çıkıyor. Burada düşünmüyorsun acaba bana bir şey verecek mi bu oyun? İşte acaba, e, slotta şanslı mıyım falan. Bu, bu düşünmeyeceksin yani en azından. Dediğim gibi nakit çekilişlerimiz olacak. Bizleri abone, bizleri yalnız, bizlere abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar rezilliğimi. Sizleri mua, mua öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.